Hey arkadaşlar, bu ağaçtaki süsler çok az oldu.
<laughs> Hey dostum, hadi hadi sen de süsle ağacı. Bırak beni, ben
Uyuyacağım. Hı, ağacın süsleri mi az geldi? Gelin beni takip edin. Ben ne yapacağımı biliyorum. Hop.
Geliyoruz Füz. Sen uyu uykucu. Hop hop.
Ben de geliyorum.
<laughs>
Hadi gelin gelin, karşıya geçelim.
Huhu, gidiyoruz. Hop hop, geldik mi?
Hop, hadi karşıya geçelim. Hop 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 hop.
Hey, durun, bu çok tehlikeli. Çünkü buradan çok araba geçiyor. Çok tehlikeli.
Hop, peki ne yapacağız? Söyle o zaman.
Aa, durun. Nail Baba'yı arayalım. Merhaba, ben Nail Baba. <gasps> Dışarı mı çıktınız? Trafikte misiniz? Hemen eve geri dönün. Ben sizin için yılbaşı süslemeleri getireceğim. Tamam, görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz Nail Baba.
Artık Oddbods'lara gitme vakti.
Hey, bu karpuz gibi yatmış hala uyuyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Nail Baba geliyor. Hey çocuklar, işte geldim. Hadi süslemelerle yılbaşı ağacımızı süsleyelim.
Hop. <laughs> Hadi uyan, uyan. Aa, <laughs> düştü. <laughs> Uyurken düşüyor hep.
Oh! <laughs> Hop! <laughs> Hop! <laughs>
Oo, neler oluyor? Oh, her yer yılbaşı ağacı süsü olmuş.
Hey dostum, hadi gel sen de yılbaşı ağacını süsle. <laughs> Ben çizme takacağım, hem de mor renkli. Hop. Ah. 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 Uhu. <laughs> Ben de bu kırmızı topu takacağım. <laughs> Ah. Her yeri doldurmuşlar. Şimdi de bu boncukları takalım. Wow! Rengarenk bir yılbaşı ağacı oldu. Ne kadar çok süs var. Hadi bunlar da şapkalarınız. Hadi şapkaları takalım. Hop, bu sana. Bu sana. Hop. Fuse, bu da senin için. Bu yeşil. Bir kişi nerede? Yine uyuyor. Hadi kalk kalk. Gel. Hop sen de gel. Burada dur. Bak bunu da senin için aldık. Herkese mutlu yıllar. Benim şapkam yok.
<laughs> Nail Baba kendisine şapka almayı unutmuş. <laughs> Yeni yıla girince beni uyandırın.
Hey dostum, gelecek yıl mı uyanacaksın?
Hayır, hayır. Tam sıfır sıfır sıfırda beni uyandırın.